Geçiyoruz Siirt'te yaşanan o facia ile ilgili gelişmelere. Siirt'te Botan Çayı üzerindeki Alkumru HES Barajı'nın taşması sonucu akıntıya kapılıp kaybolan 10 yaşındaki Semanur Parlaküşer'i cansız bedeni bulundu. Konuyla ilgili Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu da bir açıklama yaptı. Ayrıntıları A Haber muhabiri Sercan Bilgi aktaracak.
Evet Can Okanar, Elim olayda 6 kişi hayatını kaybetmişti ve şu ana kadar 5 kişinin cansız bedenine ulaşılmıştı. Sema Parlaküşer aranıyordu ve arama ve kurtarma çalışmaları az önce sonuç verdi ve Sema Parlaküşer'in cansız bedenine ulaşıldı. Böylelikle Elim olayda hayatını kaybeden 6 kişinin tamamına ulaşılmış oldu. Aslında Siirt'teki Botan Nehri'ndeki tehlike geliyorum diyordu. Çünkü bir yerel gazete Botan Nehri'ndeki bu tehlikeye dikkat çekmişti. Ancak hiç kimse bu uyarıyı dikkate almayınca facia da kaçınılmaz oldu. Konuyla ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanı Veysel Eroğlu, düzeltiyorum, Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu bir açıklama yaptı. Gerekli uyarıların yapıldığını söyledi Bakan Eroğlu, ancak vatandaşların bu uyarılara uymadığını belirtti. Valilik konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve ihmalleri bulunanlar hakkında hem adli hem idari soruşturmanın başlatıldığını söyledi. Peki Sema Parlaküşer'in cesedi nerede bulundu? Piknik yaptığı alanın yaklaşık 2 kilometre aşağısında bulundu cansız bedeni. Kilometrelik bir alan üzerinde çalışılıyordu ancak cansız bedeni yaklaşık 2 kilometre ötede bulunmuştu. Vicdan sahibi olan herkesi derinden yaralayan bu olay maalesef Siirt'te de büyük bir yasa neden oldu. Bizler de 3 günlük haber nöbetimiz nedeniyle gerek ailelerine gerekse Siirt'e başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ve sözü tekrar sizlere bırakıyoruz.